Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raft oynayacağız arkadaşlar. Survival gibi bir şey. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Efe Rutsev diye biri Instagram'dan bana fake hesaptan yazıp yazıp duruyor. Zaten onu YouTube'dan da engelledim. Eğer benim kanalıma öyle gene bir şeyler yazarsa ya da bir şey görürseniz hemen bana ulaşın Instagram'dan. Adım Eren direkt çıkıyor zaten. Bu oyunun linkini ve kodunu bırakacağım aşağı inşallah. O Efe gelmez benim şeyime. Odama. Gelirse çok fena yaparım onu. Bu yanımdaki yabancı arkadaşlar. Birisi katıldı işte. Şimdi arkadaşlar. Dalı alalım. 14 seviye olduk be. Bu ne be? Premium oldum diyor. Olmayacağım ben premium. Şimdi bir şeyler yapalım. Reklam çıktı. Öf, ben bu reklamları sevmiyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şeye bakıp geleceğim. Geldim arkadaşlar. Bu yanımdaki kim ya? Vo Vo. Vo Vo diye bir ad. Bazıları katılıyor işte arkadaşlar buraya. Ama Efe gelmesin. Bu oyun linkini ve kodunu bırakacağım. Oynamak isteyenler oynayabilir. Güzel bir oyun. İnşallah o Efe gelmez buraya. Gelirse fena yaparım onu. Benim odama gelmesin de. Ben şu an işte kaç tane oyun oynadım ya. Hayday, Car Parking, eFootball, bir de bu oyunu oynuyorum. eFootball, Car Parking, Hayday. Çiftlik oyunu gibi bir şey. Onda da 15 seviye oldum. 15 seviye. Bunda da 15 seviye oldum. Bunda seviye atlamak basit arkadaşlar ya.
Şimdi bu kitaba mı bakıyor? Dur ben şey yapayım arkadaşlar. Neredeydi o be? İki tane yaptık. Şimdi bir şeyler toplayalım böyle. 10 dakikada videoyu kapatırım arkadaşlar. Dördüncü dakikadayız şu an. Böyle arkadaşlar gelişeceğiz. Böyle bir yerden böyle boş boş malzeme toplayarak birleştirip bir şey olacağız arkadaşlar. Büyüteceğiz burayı. Burayı iki katlı yaparım belki. Yaratmak yeri koyalım bakalım şuraya. Dördüncü dakika. Bir de arkadaşlar o Efe'yi hep besleniyorum ama akıllanmıyor. Hep gel diyor yani yenecekmiş sanki. Zaten arkadaşlar o şeyi bilmiyor. Kaç seneden beri oynuyor PES'i ama şeyi bilmiyor. Oyuncuyu basmayı bilmiyor böyle seviye nasıl şey olur, nasıl yükseltilir ya oyuncu işte 101'lik 105'lik o yapmayı bilmiyor. Mesela onda Jan Oblak var kaleci. O 101'likken 99'luk yapmış. Ya yapmayı bilmiyorsa oynamayı da bilmiyordur arkadaşlar. Bende şey var. David Villa. 104'lük ve Torres var. 102'lik. Aha bir kişi daha katıldı lan. Bu kim? Ha yeni gelmiş bu. Alalım bakalım şunu. Şimdi tahta yapabiliriz arkadaşlar. De şurayı bir yere. Bayağı genişlettik yani.
Önemsiz yer yok diyorum. Şu dalları toplayalım bakalım. Gece oluyor. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ben fazla sesli konuşamıyorum videoda. Yani konuşmak istemiyorum böyle. Fazla sesli konuşmak istemiyorum. Böyle bağırmak istemiyorum. Böyle sessiz, sakin konuşmak istiyorum. Ondan yani sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi bir tane daha koyalım mı? Niye koyalım? Şuraya koyalım. Bu da su gibi bir yer işte, su yapacağız. Tamam. Şunu da alalım. Şunları da alalım. Şu da gelsin. Karşıda iki tane dal var, onları da alalım. 3 dakika sonra videoyu kapatacağım zaten. Bunu da al. Hep şey yani bunlar lazım olacak malzemeler. Allah tatlı. Ondan sonra da GTA oynayacağım arkadaşlar. Videosunu çekmeyeceğim ama ne videosu gelsin yorumlara yazmayı unutmayın. Ben hep aynı videoları çekiyorum ama farklı oyun videosu gelirse yazın. Yükleyip onu da çekeriz. Bu da güzel oyun arkadaşlar. Raft. Videonun sonunda birkaç şey söyleyeceğim. Hatta 9. dakika oldu mu söyleyeceğim. 10. dakikada kapayacağım. 9. dakika olsun. Bir dakika onunla konuşacağım. Şimdi arkadaşlar kısaca tanıtayım bu Efe Yusuf'u. Çok söven birisi yani. Arkamızdan hep söyleniyor karılar gibi. Efe Yurtsev. Evet. Yani oyunlarda yeniyoruz onu arkadaşlar. Ben de yeniyorum ama akıllanmıyor. Neden akıllanmıyor onu da ben de bilmiyorum yani. Yani gel gel yeneyim diyor. Ya yeniyorum arkadaşlar, anlamıyor.
YouTube'dan engelledim, WhatsApp'tan engelledim, Instagram'dan engelledim, normal telefondan engelledim. Gene çare yok. Fake hesaplardan yazıp yazıp duruyor. Onları da engelleyeceğim. YouTube'dan da engelledim arkadaşlar onu yazmasın diye. Ondan sonra yani birkaç daha söyleyeyim. İnşallah raftı yükleyip benim odama gelmezsin diyoruz. Diyorum yani. İnşallah da gelmezsin. Gelirsen fena yaparım seni. Ya arkadaşlar, gelirse ne yapacağını biliyorum. Zaten daha dar yıkar burayı. Yıkarsa ben onun kafasını yıkarım. Yani neyse arkadaşlar, konuşmayacağım bir daha onunla. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.